Manisa'dan herkese selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kahvaltılık sos tarifi vereceğim. Ayrıca isterseniz yemeklerinizin yanında da rahatlıkla tüketebilirsiniz. Köz biberli sos tarifim bu. Bu güzel tarif için Rümeysa Mutfakta kanalına çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bekletmeden hemen bu güzel sosun yapımına geçelim. İlk önce kapya biberleri közlemekle işe başlayacağız. Ben kuzine sobasında közledim. Bu görmüş olduğunuz ilk tepsim. Evet, gayet güzel közlendi. Şimdi uygun bir tencereye alacağım biberlerimi. Bu arada toplamda 3,5 kilo kadar kapya biber kullandım. Onu da söyleyeyim. Biberler közlendikten sonra uygun bir tencereye alalım. Kapağını kapatalım ki kendi buharıyla çok güzel bir şekilde kabukları soyulsun kolaylıkla. Diğer tepsimiz pişene kadar tencerenin kapağını kapalı tutalım lütfen. Bu görmüş olduğunuz da ikinci tepsi. O da güzel bir şekilde közlendi. Yine tencereme hızlı bir şekilde koyuyorum biberlerimi. Siz bu işlemi tabii ki fırında yapabilirsiniz rahatlıkla. Ben biberlerin baş kısımlarını önceden temizleyip o şekilde közledim. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp bu güzel sosu yapabilirsiniz. Evet, iki tepsi dolusu biberlerimi közledim. Evet, bu şekilde kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla soyuldu. O kısmı tam çekememişim. O nedenle koyamadım ama bu şekilde hepsini tam gösterdim bir borcam içerisinde. Sıra geldi sosun yapılışına. Uygun büyük bir tencereye bir su bardağı dolusu zeytinyağını koydum. Bu aşamada sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ama tencereniz lütfen büyük olsun. Üzerine 1 kilo kadar sivri kıl biberim var. Tatlı koydum ben. Acı tatlı karışık da yapabilirsiniz. Biberlerin baş kısımlarını kestim ve küçük küçük doğradım. Yıkadım. Süzdürdükten sonra zeytinyağının içerisine koyuyorum. Ara ara karıştırarak biberlerimi pişireceğim. Bu aşamada istediğiniz dirilikte yapabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatıyorum ki çok daha hızlı bir şekilde biberlerim kavrulsun. Unutmadan söyleyeyim, eğer videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup videonun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeteri kadar biberlerim kavruldu bakın.
Bu şekilde benim için yeterli. Şimdi diğer malzemeleri sırasıyla eklemeye başlıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu salça ekleyelim. Ben biber salçası kullandım. Hafif acılıydı. Güzel oldu o şekilde ama sizler domates salçası da ekleyebilirsiniz. Benimki ev yapımı salça, onu da belirteyim. Şöyle salçayla beraber yaklaşık 1 dakika kadar daha kavuralım biberleri. Sonrasında diğer malzemeyi ekleyeceğim. Kabuklarını soymuş olduğum kapya biberim var. Onları böyle istediğiniz irilikte doğrayabilirsiniz. Ben küp küp olacak şekilde doğradım. Onu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum birkaç tur. Evet, bu arada ocağımızın altını kısalım. Çok harlı ateşte olmasın. Üzerine sırasıyla yarım çay bardağı sirke ekliyorum. 2 tatlı kaşığı kadar bu iri tuz, kaya tuzu var ya, ondan koydum. 1 yemek kaşığı toz şeker. 4-5 diş kadar sarımsağım vardı. Onları da ince ince doğradım. O şekilde ekliyorum. Şimdi şöyle birkaç tur karıştıracağım. Bu aşamadan sonra artık altını iyice kısalım. Kapağını kapatıp yaklaşık bir 10 dakika kadar pişirmemiz yeterli. Çünkü biberler pişmişti zaten. Kırmızı biberler, yeşil biberi de pişirdiğimiz için sadece diğer sosları da ekledikten sonra böyle bir hepsinin bütünleşmesi için bir 10 dakika yeterli. Bakın. Tamam, bir alt üst ettim. Çok fazla erimesin çünkü. Bu kıvam yeterli. Şimdi alıp sıcak sıcak kavanozlara koyabiliriz sosumuzu. Evet, sosu kavanozlara lütfen sıcak koyalım ki iyice vakumlansın. Bu kısım önemli. Bu arada kavanozları ben öncesinde yıkadım, güzelce steril ettim. Evet, ağzına kadar kavanozu dolduruyoruz. Kenarından taşan o sosun suyunu sildim peçete yardımıyla. Sonra kaynatmış olduğum kavanoz kapağını 3 geri 1 ileri olacak şekilde iyice sıkılıyorum. Yapmış olduğunuz sosun uzun ömürlü olmasını istiyorsanız iki tane önemli nokta var. Birincisi kaynar kaynar kavanozlara koymanız. İkincisi ise kapakların sıfır ve yine kapakların kaynatılmış olması gerekiyor. Yani ikisi de sıcak olacak. Bu kısım önemli. Bu şekilde hızlıca kavanozlara koydum ve bir gece normal oda sıcaklığında üzerini kapatıp beklettim iyice vakumlanması için. Sonrasında buzdolabına kaldırabilirsiniz. Serin yerde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Evet, sosumuz bitti bile, bakın. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Beni beğenmeyi, desteklemeyi unutmayın lütfen. Güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.